Ömer admine admin yetkilerini kötüye kullanmaktan dolayı şikayet açıyorum. Şimdi olayı kısaca bahsedeyim ben. Bunlar beni kelepçeledi, neyse bir olay oldu işte. Ben bunlara bir adres verdim. Adresi tarif ederek götürdüm. Yurt dışında, Bursa'da. Gittik. Bunlar hep beraber, Ömer admin de geldi tabi. Hep beraber içeri baskın attılar. Ben dışarıdayım kelepçeli. Ben bir zaman sonra kelepçelerden kurtuldum. Yakınlarda benim evim de vardı. Evimin kimse bilmiyor yani evimi. Aracım yok, bir şeyim yok evin önünde. Yani hiçbir şekilde bulamazlar yani. Bir sürü ev var orada. Benim orada olduğumu tahmin edemezler yani. Girdim ben eve. Her neyse ondan sonra benim aklıma geldi tabii, Ömer admin dedim. Şimdi beni görmez, speç atar falan. Bir SS aldım, iş başında değil, girdiler içeri onlar. Ondan sonra ben SS aldım, iş başında değil, 41 geçiyor. 0 12'yi 41 geçiyor. Ondan sonra ben bir video alayım dedim. Video aldım. Videoda görüldüğü gibi burada 42 geçe işbaşı yapıyor. 42 geçe işbaşı yapıyor. Ben anladım işi zaten. Bana speech attığını anladım. Ondan sonra bu videoda benim alt tab yapıyorum. Alt tab yapınca bağlantım crash yiyorum. Oyundan düşüyorum. Ondan sonra tekrar hemen giriyorum. Girdiğimde şimdi videoda görüleceği gibi girdiğim gibi polisler evin içine girmiş oluyor. Bakın kim geliyor şimdi. Yani çok bariz yani. Yani bu kadar tesadüf olmaz yani. Neyin ne olduğu çok belli yani. İş başını bırakıyor, direkt yanıma geliyor yani. Çok belli bir şey. Şikayetim bu kadar. Gerekilenin yapılmasını istiyorum. İyi forumlar dilerim.